Halde bir cin alerjisi. Bir çayına bile red şeker getirseler. Etrafta ise şeytan tüyü var. Nereye gitse sevilir, beğenilir. Yaratılış mı şans mı nedir? Efendim, siyasi duruma gelince. Vatan düşmandan temizlenmiş. Lord George mat edilmiş. İşgal kuvvetleri defolup gitmiş İstanbul'dan. İşte o tarihte Ankara'nın ilk elçisi. Kısa boylu, güler yüzlü, sevimli. Kuvayi Milliye Kumandanı Refet Paşa'nın İstanbul'a gelişi. Her taraf donanmış, kurulmuş ta ki zaferler. Bütün İstanbul hasretle Paşa'yı bekler.
Herkes hazır mı?
Hazır efendim.
Hazır efendim.
Hürriyet Perisi nerede? Git bak bakalım. Sen okuyunca mızıka hazırladın mı?
Hazırladım efendim, hazırlamaz. Sabaha kadar bununla uğraştım efendim. Çok çalıştım efendim.
Hürriyet Perisi.
Nereden okuyoruz efendim? Şurada kalmıştım. Efendim, o yarısı.
Geliyor geliyor, buluyorum.
Efendim, çok heyecanlıyım. Ne yapacağız?
Okusana oğlum.
Ey! Oh. Efendim iyi olmadı galiba. Bir daha denesem.
Dene.
Ey! Efendim, güzel olmadı. Biraz daha böyle bağırarak yapsam efendim. Ey! Efendim çok bu kadar efendim.
Oğlum o kadar da değil.
Ama efendim çok etkilenmesi lazım değil mi efendim?
Getirdim getirdim.
Hürriyet Perisi.
Getirdim, Hürriyet Perisi'ni getirdim. <laughs> Hürriyet Perisi.
Kanatlarını kabartın biraz.
Ben kabartayım bunun kanatlarını.
Artık efendim buldum efendim.
Sen ne yapacağını biliyor musun? Evet efendim, bu çiçekleri vereceğim. Aferin.
Fatih'ten sonra İstanbul'u iki defa fetheden kahraman ordumuzun acını mesili. Refet Paşa Hazretleri. Allah! Hey! İki tanesi, ikisi İstanbul'un. Allah!